Güvenlik görevlisi olan Murat gece vardiyasında bir hastanede nöbetteymiş. Burası sıradan bir hastane değilmiş, akıl hastalarının yattığı, yıllardır garip hikayelere konu olan bir yermiş. Murat böyle şeylere pek inanmazmış. İnsan kendi kafasında kuruyor dermiş hep. Ama o gece bu fikri değişmiş. Saat gece üçe yaklaşıyormuş. Yağmur hızlanmış, rüzgar hastanenin eski kapılarını hafif hafif sarsıyormuş. Murat, güvenlik odasında oturuyormuş ve kameraları izliyormuş. Genelde bu saatlerde herkes uyur, hastane sessiz olurmuş. Ama kamerada bir hareket fark etmiş. Üçüncü kattaki en uç koridorda bir hasta ayakta duruyormuş. Sırtı kameraya dönük, hiç kıpırdamıyormuş. Normalde hastaların bu saatte odaları kilitlenirmiş. Murat, içinden yine bir hemşire unuttu herhalde diye düşünmüş ve telsizi eline alıp üçüncü kattaki on yedi numaralı hasta dışarıda, bir baksanız demiş. Ama telsizden cızırtıdan başka bir şey gelmemiş. Biraz sinirlenmiş çünkü bazen hemşireler telsizi kapatıyormuş. İyi, kendim bakarım diye söylenerek kapşonunu takmış, üçüncü kata çıkmış. Koridora geldiğinde her yer loş bir ışık altındaymış. İleriye doğru yürüdükçe içeriden gelen hafif fısıltılar duymuş ama anlamıyormuş ne dendiğini. Sesin geldiği tarafa, yani on yedi numaralı odanın önüne gelmiş ama bir gariplik olduğunu hissetmiş. Kameranın hastayı dışarıda gösterdiğini görmüştü ama kapı kilitliymiş. İçeri bakınca yatakta biri yatıyormuş. Murat'ın tüyleri diken diken olmuş. Nasıl olur ya, diye kendi kendine söylenmiş. Kapıyı bir daha kontrol etmiş ama kilitliymiş. Kamera odasına dönüp tekrar ekrana bakmış. Adam hala dışarıda gözüküyormuş. Ama az önce gittiği koridorda kimse yokmuş. O an kamerada bir hareket olmuş. Adam yavaşça başını çevirmiş ve doğrudan kameraya bakmış. Ama suratında göz yokmuş, sadece simsiyah bir boşluk varmış. Murat'ın tüyleri diken diken olmuş, olduğu yerde donup kalmış. Kamerada gözüken adam bir anda kameranın önünden kaybolmuş. Aynı anda koridorun sonundan çıplak ayak sesleri duymuş. Biri yere yavaş yavaş basarak yürüyormuş. Ama ortada kimse yokmuş. Murat, artık burada durmamam lazım diye düşünüp geri dönmeye çalışmış. Ama bir şey onu durdurmuş. Arkasından bir fısıltı, görmemeliydin, demiş. Ne yaptıysa dönmeye cesaret edememiş. Ayakları titriyor, nefesi hızlanıyormuş. Sonra bir anda cesaretini toplamış ve koşarak merdivenlere yönelmiş. Aşağı inerken hastanenin koridorlarından yankılanan garip kahkahalar duymuş. Ama hiçbiri insana ait gibi değilmiş.
Koştukça ayak sesleri de artıyormuş. Sanki biri ya da bir şey onu takip ediyormuş. Aniden asansör kapısının yanında aynaya benzeyen eski bir pencereye gözü kaymış. Orada kendini göreceğini düşünüyormuş ama kendi yansıması yokmuş. Onun yerine simsiyah gözlü o adam ona bakıyormuş. Ama bu sefer sadece kameraya değil, doğrudan Murat'ın gözlerinin içine bakmış. Murat korkmuş, geri adım atmış ama bir anda soğuk bir elin bileğini kavradığını hissetmiş. Çığlık atacakken koridorun diğer ucundan bir hemşire sesi duymuş. "Murat, ne yapıyorsun?" demiş. Gözlerini kırpıp bir daha baktığında ne yansıma varmış ne de onu tutan bir el. Sadece boş bir koridor ve şaşkın bakan hemşire varmış. Nefes nefese kalmış, kalbi deli gibi çarpıyormuş. Bir şey, bir şey gördüm diye kekelemiş. Hemşire ona şüpheli bir bakış atmış. Sonra sakin bir sesle, "Geceleri bazen garip şeyler olur burada ama en iyisi fazla bakmamak," demiş. Murat, geceyi titreyerek bitirmiş. Sabah olur olmaz hastane yönetimine istifasını vermiş. Hastane yönetimi nedenini sorduğunda bir şey anlatmamış. Ama giden her güvenlik görevlisi gibi o da son cümlesini söylemiş. "Orada bir şey var ve bizden biri değil." Yıllar sonra Murat, hastanede çalışan eski bir arkadaşıyla buluşmuş. Merakına yenik düşüp sormuş. "Benim çıktığım gece üçüncü katta kalan on yedi numaralı hasta kimdi?" Arkadaşı duraksamış, yüzü solmuş. Sonra fısıltıyla cevap vermiş. on yedi numara mı? Murat, o oda yıllardır boş, demiş. O an Murat'ın tüm vücudu buz kesmiş. O gece kamerada gördüğü şey hasta değilse neydi diye düşünmüş. Murat bir süre uyuyamamış, ne zaman gözlerini kapatsa o simsiyah göz çukurları aklına geliyormuş. Günler geçtikçe yaşadıklarını unutmaya çalışmış ama her gece saat üç sularında eski hastane binasının önünden geçerken içeriden birinin onu izlediğini hissediyormuş. Sonunda kendine bunu gerçekten yaşadım mı diye sormaya başlamış. Ama bir gün hastanenin kapanacağını duyduğunda tekrar gitmeye karar vermiş. Eski çalışan kartını kullanarak içeri sızmış, üçüncü kata yönelmiş. on yedi numaralı odanın kapısını bulduğunda içi ürpermiş. Kapıyı hafifçe itmiş, kilitli değilmiş. İçeri adım attığında odanın ortasında eski bir defteri fark etmiş. Defteri açarken elleri titremiş. Sayfalar eski, sararmış ve bazıları yırtılmış. Sayfanın birinde kendi adını görünce donup kalmış, tam okumak üzereyken görevliler tarafından fark edilip hastaneden çıkartılmış.
Aylar süren uykusuzluk sonrasında Murat, akıl sağlığını kaybettiği gerekçesiyle eski çalıştığı hastaneye yatırılmış. Murat kendine geldiğinde kafasını yukarı kaldırmış ve on yedi numaralı odaya yatırıldığını görmüş. Bir an başı dönmüş ve yere düşmüş, yatağın altında önceki gördüğü eski defteri görmüş. Defteri açmış ve ilk sayfada kendi adı geçen yazıyı okumuş, yazıda "Murat, tekrar hoş geldin" yazıyormuş.